Sultan Sazlığı. Neredeyiz ve sendeyiz. Mısra, afiyet olsun. Neredeyiz ve sendeyiz.
Şu an demin Mimar Sinan'ın evindeydik.
Şöyle, evet.
Şimdi 1,5 saatlik bir yolculuktan sonra Sultan Sazlığı Milli Parkı'na gelmiş bulunmaktayız. Tabii şu an hiç kalabalık değil, bir kişi bile yok havadan dolayı.
<laughs>
Ayrıca kuş da yok. Yine havadan dolayı.
Ama daha bir şey görmedik. Hadi giriş yapalım. Annenleri bekletmeyelim.
Evet.
Hadi.
Şimdi ben söyleyeyim baba, drone uçurmak yasak dedi.
Tam uçurmayacağız burada drone zaten. Hoş bulduk. Tura al, bu sende kalsın, ben ücretleri ödeyeyim.
Tamam.
Tamam, önce giriş biletlerimizi aldık. Yetişkin 7 TL, öğrenci 5 TL. Şimdi geldiğinizde de tavsiyem şu. Sultan Sazlığı'na geldiğinizde girişten itibaren birazdan 200 metre sonra bir iskele var. Yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda. Önce orayı gezip hemen sonrasında da girişte bir müze var. Birazdan orayı da dolaşacağız. Orada da bir gözlem kulesi var. Buranın dediği gibi kuşlar yoktu. Bakalım bizi ne bekliyor. Hadi devam edelim. Beni takip etsin. İşte bak. Müze. Hemen ileride de gözlem kulesi var. Sazlıkta dolaştıktan sonra oraya da çıkacağız. Şimdi yaklaşık 200 metre yürüyeceğiz. Kapatabiliriz. Geç Mısra, seni de çekmek istiyorum. Gördüm.
Baba.
Derya, bu taraftan gideceğiz.
İmkanı yok.
Hadi gelin. Sazlığın içine gireceğiz. Hadi.
Allah. Ya bu karşılsam. Şak diye açacağım.
Evet. Şimdi iskeleye doğru gidiyoruz. Annem. İşte bu kadar.
Created with free version for non-commercial use.
Komple donmuş değil mi? Mısra, el salla. Seni çekiyorum. Bak bakayım bana. El salla. Bak kuş seslerini de dinleyin bir taraftan.
Şu anda
Yavaş bak, çok yüklenme yalnız. Ha, söyle, ne diyorsun şu anda?
Sultansazlı'ya gidiyorum.
Nereye?
Sultansazlı'ya.
Burası Sultan Sazlığı işte. Hadi devam et. Güzel bir yürüyüş yolu. Ve bu mevsimde bak daha da ilginç. Her yer buz tutmuş.
Taş görürsem.
Created with free version for non-commercial use.
Oha!
Ne oldu? Evet bak kuş izi.
Aa.
İlginç, güzel. Şöyle. Hani kuş yok demiştiniz ya.
Hayır, bu köpek. Var. Bu kadar uzun ya. Orman
İşte saz.
Korkuyor.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bak kuş sesleri. Oo, burası çok güzel. Kuşları görebiliyoruz.
Vay canına.
Ya niye bağırıyorsun abi? He? Niye bağırıyorsun ya?
Kafamı uçuyor.
Kuş.
Ya kuş kafamı açıyor, babamla bana kızıyor.
Ya kuştan korkulur mu?
Allah Allah.
Sıcağı diye korkma.
Bak şu tarafta kuşlar.
İşte kafana kuş uçmasın.
Created with free version for non-commercial use.
Lan düşeceğim, düşeceğim. Bak geçecek mi?
Geçen sene Ihlara Vadisi'ne de böyle karın bulmuştuk ha. Aa! Koşuyoruz. Mısra, biz nereye gezdik? Sultan Sazlığı. Nasıl, beğendin mi? Efendim? Güzel değil mi? Biraz ney?
Created with free version for non-commercial use.
Güzel, biraz da yorucu mu dedin? Ama gezmek zaten... Heh. Evet, gezmek zaten hem keyiflidir hem de yorucudur. İşin güzelliği orası değil mi? Hadi bakalım. Hızlıca gezelim. Böyle kuş çeşitleri. Bunlar hep bu sazlıkta yaşıyor.
Evet. Dur bak şimdi. Kızıl mavi batı ağaçtan
Meraklısına şunu söyleyelim. Bu kuşların hiçbiri canlı değil veya doldurulmuş değil. Plastikten yapılmış örnekleri.
Created with free version for non-commercial use.
Ve şurada da şöyle sazlığın genel bir görüntüsü var.
Hemen.
Cımbılsız görüntü titriyor.
Tabii.
Evet. Şu uçsuz bucaksız görüntüye bak. Güzel değil mi?
Evet.
Hem de çok güzel.
Birileri atsana.
Bak şurada yürüdük.
Aa, açık.
Ve şuradan şöyle.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, mangal yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Musa, ateşi odun mu getiriyorsun? Hadi bakalım. Tuğra, az önce ne dedin?
Antepli'de artık saygı duyuyorum.
<laughs> Neden? <laughs>
Mangal pişirmek o kadar zor bir iş.
Değil mi? Ama keyifli mi?
Evet.
Hem de bu havada ve bu saatte.
Ya aslında birazcık da kömürün şeyine bağlı.
Efendim? Evet. Bakalım. Mangalımızı yaptık. Sucuğumuzu şöyle. Tuğra buyur. Hadi bakalım. İçeride ne var ne yok arabada, onlara da bakalım.
İçeride annemler.
Hadi. Evet, bir de içeriye bakalım. Musa, afiyet olsun. Güzel mi?
Güzel.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Created with free version for non-commercial use.
Elveda dostlar. Elveda.
Al. Musa. Al.